Dördüncü videomuzda firma girişlerinden bahsedeceğim. Firma girişleri tanımlar kadar nadir olarak kullanılmayan ancak sık kullanımda söz konusu olmayan bölümleri içermektedir. Burada soru bankalarına soru girişi, belge girişi, toplantı firma kayıtları, karar verici, sınav yapıcı gibi personel veri bilgileri girilmesi söz konusudur. Teorik soru bankasına baktığımız zaman temel arama ekranında program boyunca bu şekildedir. Önce meslek seçimi yapılır. Ardından revizyon seçilerek yeterlilik birimleri listelenir. Bu menüden sorulara, bu menüden alt başlıklara ulaşıp değişiklik yapılabilir. Alt başlıklar menüsüne girdiğimiz zaman alt başlık alanında bizim tarafımıza tanımlanmış veriler gözükmektedir. Eğer liste halinde verirseniz rahatlıkla veri tabanına aktarılabilecek şeylerdir. Numarasına göre konu başlıklarının verildiklerini görüyorsunuz. Aynı şekilde sorular da tarafımıza verildiği takdirde veri tabanına ekleyebilmektedir. Daha önce bahsettiğimiz gibi veri tabanına sorular şifreli bir şekilde eklenmektedir. Ancak bu ekran temel bir ekran olup burada şifresiz olarak görülebilir. Bu alana girebilmek için birinci dereceden yetkili olunması gerekir. İstenildiği takdirde sorulara resim eklenebilir. Soruların içeriği değiştirilebilir. İstenen alanlara altı çizili, kalın ve italik yapılabilir. Soruların seçenekleri belirtilip doğru seçenek gösterilebilir. Bu kısımda soruların istatistiksel bilgileri verilmektedir. Yapılan sınav sonuçlarına göre bu istatistiksel bilgiler değişim gösterebilir. Sınavın zorluk derecesi ise iki şekilde belirlenir. Birincisi sizin veri tabanınıza kaydettiğiniz şekilde, ikincisi ise yapılan sınavın sonuçlarına göre belirlenmektedir. Alt birimlerde bu şekilde ilişkilendirilebilir. Performans Soru Bankası. Burada da önce mesleği, sonra da revizyonu seçerek yeterlilik birimleri listelenir. Yeterlilik birimi seçildikten sonra değerlendirme formu, sınav senaryosu, sınav süresi, sırası kaydedilir. Kayıt işlemi gerçekleştikten sonra aynı şekilde doküman sayfasına listelenir. Belge girişi Egitim Kent belgecinin önemli konularından biridir. Belge girişindeki amaç otomatik olarak sınav zarf evraklarını hem teorik hem performans sınavları için hazırlamaktır. Bunun için gerekli belgeler bu ekranda tanımlanır. Örneğin amaç, meslek, açıklama, revizyon numarası geçerli olup olmadığı ve revizyon tarihi belirlendikten sonra kayıt işlemi gerçekleştiğinde bize bu liste gelmektedir.
Performans sınav soru formu, performans sınav değerlendirme formu şeklinde kayıt işlemi gerçekleştirilmiştir. Toplantılar, firmalar bu şekilde kaydedilmektedir. Karar verici, sınav yapıcı, iç doğrulayıcı, gözetmen de bu kısımda kayıtlanabilir. Ekranda gördüğünüz bilgiler gerçek verilere dayanmamaktadır. Burada önemli olan nokta bir kişiyi görev alabileceği şehirleri bir şehir veya birden fazla şehir olarak seçilebilir. Aynı şekilde görev türleri bir veya birden fazla şekilde hepsini seçilebilir. Meslekler bir veya hepsi seçilebilmektedir.